Trabzon Tunalar Fiat bayisinden herkese merhaba. Ben Nursevil. İşte karşınızda şıklığı, güvenliği ve teknolojiyi bir araya getiren yepyeni Fiat Egea Cross Limited. Egea Cross Limited, SUV çizgilerini barındıran güçlü ve dinamik tasarımıyla şehir hayatına uyum sağlarken maceraya da her an hazır. Yerden yüksek yapısı ve çamurluk korumaları ile hem tarz sahibi hem de fonksiyonel. Aracın ön yüzünde dikkat çeken LED gündüz farları, krom detaylar ve özgün ön ızgarasıyla göz dolduruyor. Limited pakette standart olarak sunulan 17 inç elmas kesim alaşım jantlar ise sportif görünümünü tamamlıyor. İç mekanda sizi konfor ve teknoloji karşılıyor. Deri direksiyon, premium koltuklar, 10 inç dokunmatik ekranlı multimedya sistemi ve Apple CarPlay, Android Auto uyumluluğu ile her yolculuk keyfe dönüşüyor. Geri görüş kamerası, hız sabitleyici, yokuş kalkış desteği, ön ve arka park sensörü gibi donanımlar da sürüşü kolaylaştırıyor. Güvenlikten ödün vermeyen Egea Cross Limited, 6 hava yastığı, ABS, ESP gibi üst düzey güvenlik donanımlarıyla hem sizin hem sevdiklerinizin güvenliğini ön planda tutar. 1.4 benzinli ya da 1.6 multijet dizel motor seçenekleriyle sunulan bu araç hem performans hem de yakıt ekonomisi açısından beklentilerinizi fazlasıyla karşılar. Egea Cross Limited segmentinin en çok tercih edilen modellerinden biri olmayı sunduğu fiyat performans dengesiyle başarıyor. Üstelik Fiat güvencesi ve yaygın servis ağıyla içiniz her zaman rahat. Egea Cross Limited ile tarzınızı yola yansıtın, her anın keyfini çıkarın.